Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar eski oyunumuz Rally FURY oynayacağız arkadaşlar. Ama sizlere kötü bir haberim var çünkü bütün arabalarımız gitmiş, sadece bu en güçlü arabamız kalmış arkadaşlar. Ve en güçlü arabamızın dışındaki çıkartmalar gitmiş. Bakın bir şu var, bir de bu var arkadaşlar. Bu daha da iyi, bu bembeyaz oluyor. Bu daha da iyi bence arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar biz paramızı çok biriktirirsek belki bir sürü arabamız olabilir arkadaşlar. 9000 1000 falan para yapabiliriz arkadaşlar. 1 milyon falan. Ya da 2000 yaparız. Hadi gidelim hemen. Arkadaşlar şu yarışı yapalım hemen. Böyle dolanıyorlar işte. Çift kralı alalım bir tane. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kim tutar seni, bas gaza. Allah seni hiç tutmaz. Hadi uçur beni durma. Aşkım aşkım. Arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz ama bunun eski halinde 300'e çıkabiliyorduk. Bunda sadece 200. Arkadaşlar ben hep buraya takılıyorum, öleceğim ben. Ya şunu geçeceğim ya. Araba niye çok kayıyor ya? Kontrolünü kaybediyor. Vay. Kayma be. O taraftan gitti ya. Ya bari ya. Geliyorum. <laughs> Yendim be. Arkadaşlar şu kruz bizi geçiyordu. Kaç para kazanmışız? 1500, 2000, 2514 lira.
Hemen bir daha yarışalım. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ben bunda kıl payı birincilik yapmıştım bu arabamla. Bu arabayla yarışırken bu araba takla atıyordu arkadaşlar. Hemen geçelim. Şu yarışı yapalım. Bu yarış daha da iyi. Şimdi kralı almayacağım. Varlı yarış. Ama şu öndekini geçemeyebilirim arkadaşlar. Geçtim. Lan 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 lan. Yeter be. Ve fren. Ne var ya? Viraj var. Viraj var. Viraj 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 viraj. Arkadaşlar bir gaza basın. Kendim gaza. Kendim gaza. Arkamızda bir çok mu geliyor? Bak baksanıza. Aynen arkadaşlar. Ben hep böyle kayarak gidiyorum bakın. Yeni videomda çok güzel efektlerle, çok güzel arabalarla geliyorum arkadaşlar. Ve bye bye.